Ya baskın gelmedi üstüne.
Bu binalara in de.
Hangi binalara?
Bakın.
M. M. Alırım. Alırım. Hayır demem. Barrel var burada, almak ister misin? Genç.
Gördüm camda.
Bir genç.
Yo, burada değilmiş. Aa, gördüm.
Yardım ha. Genç. Nakal oynayın.
Efendim.
Nakal oynayın.
Ne?
Nakal nak. Hadi göster. Hadi ki eSLoow değil. Seninle geliyorum oynuyorum demiyorum. Çünkü ileride bir kadar oyun. Ha.
İçeride.
Geliyorum aklını almaya çocuk. Oh my god.
Aleykümselam Meknayn yakışıklı bak. Oo aklım var kanka. Aboneyim abone. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ne yaptınız? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? Aleykümselam Orpan, hoş geldin tekrar. Bu arada Kadir abi sana cevap vereceğim abi. Bu arada birazdan ama şimdi değil. Acele etme, tamam mı? 6x var, ister misin? Genç. 8x var genç. İster misin?
Var bende var.
Okey genç.
Yo, yo, 6x var.
Tamam kral. Kral. Bana bir SKS tutamacı lazım. Meknal nerelerdesin ya sen? Okulda tatil oldu hiç yani. Yazıyorum bunları, haberin olsun yani. Hepsini tek tek yazıyorum. Aleykümselam kardeş, hoş geldin. Merhaba merhaba. Haber? Ya şu tarafımda küçük ekran var da ona baktım arkadaşlar. Tek ekran. Geldiniz. Kamera niye yakın? Ne koydum şimdi? Tek ekran tek. Anam ekran bozuldu. Benim yan ekran abime bilgisayar taktık. Onu yaptırmaya yolladım. Bu gelene kadar böyle düz olsun şu kamera. Hayır. Böyle daha iyi. Kral telefondan bit nasıl alınıyor hiç bilmiyorum. Telefondan hiç yapmadım, bilmiyorum. Arkadaşlar bir yardımcı olalım. Orpan'a bir yardımcı olalım. Hayır. Kanka adam yukarıda.
Aa, önümüzdeki dağa çıkacağız, gel. Adım adım beni izle, olur mu?
Okey tamam.
Kral, ismin ne senin bu arada?
Emre.
Emre, nerelisin?
Kırşehir.
Evet, ben de Ankaralıyım. Alsat.
Neresinden?
Yeni mahalle sen.
Altın.
Gel kral, gel. Değil mi elimden, ister misin?
<laughs> Çıkamıyorum dayı bura dedi.
Dayı bak. Yanlış yere atlıyorsun. Şuraya vuracaksın. Bak şuraya. Şuraya tutun. Bir daha. Dayı yaparsın dayı, inanıyorum. Bekle kral, gel gel. Sonra buraya kral bak. Sonra buraya kral. Efendim Anna abi. O nasıl bir oyun lan? <laughs> Gel kral, gel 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 gel. Gel mi? Emre dostum. Biliyor musun dostum, iyi mi?
Ne?
Kanka burada adam vardı ya. Bu şurada adam vardı. Gitmiş demek ki ya. Drop'a gitsek mi ki, ister misin?
Hı, fark etmez.
Hiç fark et. Dönse de devran. Ya benim niye paket dostum var ya? Ben PC var mı sende? Yok kanka, telefondan giriyor. Gel gel şu drop'a alak ya. Emre ne iş yapıyor Emre?
Şu an bir iş yapmıyorum.
Neden? Okuyor musun?
Yo.
Aa, Emre'nin sevdiği.
Jandarma da hazırlanıyor.
Jandarmalığa hazırlanıyor.
Evet.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Eyvallah.
Kanka uzak darlıyor. Kit basıp alacağım seni. Acele ettirme ona. iOS'ta bit alamıyor şu an yazmış. Mustafa abi. Arkadaşlar iOS'tan bit alamıyormuşsunuz. Alacak gönüller varsa. Seni var ya geliyorum bekle. Aynı şekilde aynı öyle darlayacağım bak. Bak geliyorum bekle çocuk. Ne oldu bir hit yediniz kaçıyorsunuz hemen. Ne oldu? Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Anlat anlat gel. Allah ya. Bu düzen nerede? <laughs> Demiş. Notumuzu aldık bakalım. <laughs> Evet ben yazdım notu da yani gerisi.
Yetkili abiniz ben. Aleykümselam, aleykümselam. Alper'cim hoş geldin abi. Bakacağız. Nak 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 oyna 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 oyna. Senden haber? İyidir ben de yavrum. Teşekkür ediyorum. Bayağı iyiyim ya. Var ya. Ooo. Demir rankı aldı. Evet arkadaşlar, rankı almadan garanti oynuyor ya. İyi rank. Ama yani şu demir oraya kim koydu? Keyifli kanka. Bayağı keyifli kanka. Oğlum biri bana mesaj attı. Kim o? Tanımadığım biri bana mesaj attı. Kıyafetlerimle alakalı. Yanlış anladın. Neyse dur. Kimsin bilmiyorum ama yanlış anladın beni herhalde. Kıyafetlerimle alakalı mesaj var. Bekleyin. Ne olduğunu bilmiyorum. Kıyafetle alakalı. Belki de benim kıyafetlerim değildir. Tam da yani. Nasıl vurdum ama görüyor musunuz? Ya beyler bakın. Bayanlar, beyler bayanlar. Şimdi şöyle söylüyorum. Benim oyunum her türlü değişti ama eSLoow bazen trip yapıyor. Boş yapıyor. Çok iyi vurdum. Yağmarla vurduğumu hiç konuşmuyorsunuz mesela. Kör oldum dersiniz ama yağmarla vurduğumu hiç görmezsiniz. Öyle düşün. Kör olduğunuz için.
Bak sen de fark ettiyseniz. Ne? Böyle tamam var ya. Ya ben zaten güzel oynuyorum ya. Ya bakarsam oho. Ben bu sağ tarafa rush atarım da bekle ya bekle. Sağ taraf koşacak şimdi. Doğru koşar. Kanka sağ taraf geliyor, sıkma. Kanka sağ taraf geliyor. Abi. <laughs> Aleykümselam Metin abi, hoş geldin. Ne haber abi, nasılsın? Abi. Oh. Oh. Bakın. Fena değil. Ben de bayağı iyiyim abi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Bayağı iyiyim ben de ya. Elhamdülillah. <laughs> Bilmiyorum niye bu kadar iyiyim abi. Onu da bilmiyorum da sebebini. İnternet kafeye boşa gitmeyeyim ya.
İşaretimde var bir tane.
Hani görmedim dur. Bana niye vermiyorsun? Allah Allah. Senin kilin benim hakkım. Nerede görmüyorum yerini. Niye görmüyorum? Kör oldum. Harbiden görmüyorum adamı. Kör oldum. Kanka adam nerede?
<laughs> Kanka bir tanesi işaretimde de vurulmuyor. Baga girmiş gibi.
Kanka sarıda bir adam var. Öldü kanka. Kanka.
<laughs> Eyvallah.
Öldü kanka.
Onun arkadaşı da öldü mü?
Öldü kanka. O da öldü. Onu da vurdum kanka.
Eyvallah kanka. İyisin kanka.
Yok be kanka. Bin alak mı kanka?
Efendim?
Bin alalım yoksa rush yapak mı ister misin?
Ya bir de olur fark etmez.
Gel kanka. Kanka gel.
Alan gelecek.
Burada kanka bunun için adam.
Bayağı low canı. Burada.
Kanka, I am streamer.
Eline sağlık bro.
Twitch bro.
<laughs>